LeGameClub'tan herkese merhaba. Happy Wheels'ın 3. bölümüyle karşınızdayız. Bir dakika, bu demo mu? Ha, demo. Dün, geçen bölümde oynamıştık da. Uuu. Hadi lan hadi. Ben bu bölümlerden itiraf edeyim, hiç oynamadım. Hı. Yes, yes, yes. Hay. Hadi. Yes. Hadi. Yeah, yeah. Oha. Ya ama bu yapılır mı ya? Ha şöyle kenardan kenardan. Hadi lan. Tamam, onu atlattık. Hadi. Lan. Hadi. Yes. Sorun yok. Kırmadan bir yerimizi. <gasps> Yay! Güzelmiş. Sevdim. İyiymiş. Hoşmuş. Ne oluyor? Ha, anladım, tamam. Oh shit. Ama o kadar da imkanlı değil ki o kadarı. Bir dakika. Ha. Ha, bir dakika, bir dakika. Change. Ha, bir tek bu adam yapıyor. Z. Oh shit. Ah be. Yok, bu hiç olmadı. Of. Ya abi ya. <gasps> Bir bakar mısınız şuna ya? Ya. Of. Bu hiç olmadı. Hadi yes. Ya ama bu sefer de oradan. Orada.
Vazgeçiyorum bundan. Hadi bakalım. İlerle. Oha. Allah ha tamam. Oha ya, ne oluyor ha? He he. He. Gidiyorum ATV'mle. Lay lay lay. Lay lay. Lay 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 lay. Katliam yaşatıyorum. Kazanıyorum. Yay! O oha, ATV hala gidiyor lan. Yok, join the party, onu bir kez hata yaptık zaten öbür bölümde. Uuu. Kimi alsam ya? Tamam, seni alalım. Bir dakika. Hiçbir şey anlamadım ama salla. Halo 4. Tut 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 tut. Where am I? Neredeyim lan ben? <laughs> Neredeyim? Çıkarın lan beni. Çıkarın buradan. Çıkarın beni. Nereden ses geldi lan daha demin? <gasps> Allah lan. Ay vallahi aynı yerden çıktı. Bir anlayayım ne olduğunu bölümün. Salla, eğlenceli bir şey istiyorum ya. Güzel bir şey. Ha. Rope swing. Tabi en yapamadığım şey. Çok iyi olmadı bizim için. Hadi. Oh shit. Ama hard zaten bu. Hadi. Random like random random rock. Hadi. <laughs> Bir santim bile değildi. Random like random random mı? Ha! Yapacağım oğlum. Şöyle bir kez daha geri. Bu hiç olmadı. Hadi. Aa! Ama ya. Bekleyin bir dakika. Başka hiç var mı?
Vay, buna bakalım. Güzele benziyor. Oo, 1000 tane var mı? Bakayım. Bunu beğendim. Bu güzeldi bak. Bir tek bu mu var? Heh, tamam. Uhu, bu daha güzeldi. Uyurken. Oo. Bu da güzeldi. Beğendim yani. Nı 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 nı. Aa, bir dakika ya, ben şu videonun alanını küçülteyim. Burada beyazlık gözükmüş. Ya of. Ne oluyor? Lan ha. I can't do it. Hay. Ha. Yapabilirim. Yapabilirim abi ya. Ha. Yapacağım lan. Of. Bir dakika, bunları nasıl yapıyoruz? Ama bu kadar uzun olur mu lan? Yes! Bakın bakın, tekrar yapıyorum. Aa, bir dakika, bu sefer ne olmadı? Deneyeceğim bir dakika. Bir dakika. Random. Yeah, I can do it! I can do it baby. Na, D'lere gelmiştim. I can do it baby. Yeah. <gasps> Ya ben ne yapıyorum?
Yaptım yaptım. Uhu. Uhu. Son şunu da yapalım. Easy, yeah. Medium. Bu mu hard? Ya öf, düzgün bölümler yapın. Oy, yapmayın. Lan lan. Ya of. Tamam, bu basit. Geç. İlk defa 10 dakikadan uzun bölüm oldu. Tamam, hard. Ha. Ya bundan sonraki biraz zor. Bak, bıçağı fırlatmasa bizi. Yeah! Si. Yapabilirim. Oh, kafam koptu ama. Oh yeah, kafam rahat. Yeah. Ya hadi ya, bölümü uzun oldu. Bu bölüm yüzünden. Drrr. Oo, kask gitti. Şu bacağını al. Adam gibi geç şuradan. Ha şöyle. Ya. Ama ya şu bıçakları da atlatabilsem. Adam ne demiş? İmkansız işte. Kask düşmeyecek bu sefer, bak göreceksiniz. Ve yapacağım. Yes! Bir bölümde daha beraberdik. Hoşça kalın.